Selam YouTube, bu videoda futbol tarihinin en usta frikikçilerini ve attıkları frikik gol sayılarına bakacağız. 10. Marcelinho Carioca, 59 gol. Brezilyalı orta saha oyuncusu Marcelinho Carioca, Corinthians ve Flamengo gibi takımlarda oynarken frikiklerden 59 gol kaydetmiştir. Rogerio Ceni, 59 gol. Brezilyalı kaleci Rogerio Ceni, Sao Paulo formasıyla frikiklerden 59 gol atarak bu alanda bir kaleci için rekor kırmıştır. Ronald Koeman, 60 gol. Hollandalı savunma oyuncusu Ronald Koeman, özellikle Barcelona'daki döneminde frikiklerden 60 gol atmıştır. 7. Zico, 62 gol. Brezilyalı futbolcu Zico, Flamengo ve Udinese gibi takımlarda oynarken frikiklerden 62 gol kaydetmiştir. Diego Maradona, 62 gol. Arjantinli efsane Diego Maradona, Napoli ve Barcelona'daki dönemlerinde frikiklerden 62 gol atmıştır. 5. David Beckham, 65 gol. İngiliz futbolunun simge isimlerinden David Beckham, Manchester United ve Real Madrid formalarıyla frikiklerden 65 gol kaydetmiştir. Victor Legrotaglie, 66 gol. Arjantinli futbolcu Victor Legrotaglie, frikiklerdeki başarısıyla 66 gol atarak adını tarihe yazdırmıştır. Ronaldinho, 66 gol. Brezilyalı yıldız Ronaldinho, Barcelona ve Milan gibi takımlarda oynarken sergilediği frikik ustalığıyla 66 gole ulaşmıştır. Pele, 70 gol. Futbolun efsane ismi Pele, sadece genel golcülüğüyle değil, aynı zamanda frikiklerdeki başarısıyla da bilinir. Kariyerinde 70 frikik golüne imza atmıştır. Juninho Pernambucano, 77 gol. Brezilyalı orta saha oyuncusu Juninho, özellikle Olympique Lyonnais' performansıyla tanınır. Frikiklerdeki benzersiz tekniği ve isabetiyle 77 gol kaydetmiştir. Bu efsanevi futbolcular, frikiklerdeki ustalıklarıyla futbol tarihine damga vurmuşlardır. Lütfen bu sayıların yaklaşık olduğunu ve farklı kaynaklarda küçük farklılıklar gösterebileceğini unutmayınız. Ayrıca, bu futbolcuların kariyerleri boyunca kullandıkları toplam frikik sayısına dair kesin bir veri mevcut değildir. Belirttiğiniz futbolcuların kariyerleri boyunca kullandıkları serbest vuruşların detaylı istatistikleri, yani toplam frikik sayısı, kaleci kurtarışları, out'a gidenler ve direğe çarpanlar gibi veriler genellikle kamuya açık değildir. Bu tür ayrıntılı istatistikler genellikle kulüp içi analizlerde kullanılır ve halka açık kaynaklarda bulunmaz.
Daha önce paylaştığım frikik golü sayıları yaklaşık değerlerdir ve farklı kaynaklarda küçük farklılıklar gösterebilir. Kesin ve detaylı veriler için ilgili futbol kulüplerinin resmi istatistik departmanlarına veya özel spor istatistikleri sağlayan kuruluşlara başvurmanız gerekmektedir.